Herkese günaydın. Banu Hoca günaydın.
Günaydınlar Mako, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler siz.
Biz de iyiyiz.
Biz çok iyiyiz. <laughs> Günden sonra. Ee, hızlıca yurt dışından bahsedecek olursak bugün e, erken saatlerde biraz karışık bir durum var yurt dışı tarafında. Ee, şöyle dün A B D tarafında çok hareketliydi. Bir de emtialar da çok hareket etti. Ee, bunun nedeni ise A B D'deki tüketici güveni endeksi. Yani açıkçası ben çok uzun zaman borsada borsayla ilgilenmiyorum ama ilk defa gördüm tüketici güven endeksinin bu kadar etki yarattığını.
Hı hı. Doğru diyorsun.
Çok çok garip geldi bana.
Evet, daha çok enflasyon, istihdam verileri daha sert etki yaratır ama bu sefer tam bu F E D kararı sonrasında tüketici güven endeksi böyle daha önem atfedildi gibi oldu.
Evet gibi oldu, evet.
Doğru diyorsun.
Ee, kıymetli metaller uçtu. Ee, parite yani dolar biraz değer kaybetti, onu gördük. Euro dolar paritesinin e, şu an tam tam olarak kaç oldu?
bir on bir doksan değil mi?
bir on aha, bir on bir bir on ikiye yaklaşıyor. Bu e, biz her sabah konuşuyoruz e, Türk ihracatları için.
Hı hı, hı hı. Destekleyici bir unsur diye.
Evet, evet.
Şöyle genel resmi istersen bir yine şey yapalım. Bir F E D'de yirmi beş elli muhabbet geçen hafta e, konusunu açtık.
Hı hı.
elli baz puanla F E D faiz indirimlerine başladı. Bunun aslında genel olarak bir destekleyiciliği vardı ama bir taraftan acaba ekonomiye dair görüntüyle ilgili tabii küçük soru işaretleri de söz konusuydu. E, bunun üzerine yeni bir hikaye olarak da Çin'deki gevşeme adımlarını dün sabah konuştuk zaten.
Evet,
E, Çin bazı faiz e, indirimleri açıkladı. Bugün de hatta yeni adımlar yine duyurdu. E, konut piyasasında konut kredilerine yönelik bazı gevşemeler açıkladı. Bunların etkisiyle emtialarda zaten belirgin bir hareket görüldü.
aynen.
Euro dolarla da ilgili şeyi hatırlatalım. Hani elli baz puanlık indirimin ardından F E D tarafından Kasım ayındaki indirimlere yönelik beklentiler şimdi tartışılmaya başlandı. E, bu tüketici güven endeksi zayıf geldiği için senin de altını çizdiğin gibi e, Kasım'da da bir elli baz puan indirim yapabilir algısı sanki biraz yükseldi bu yöndeki beklentiler. Ama hala özellikle son toplantıda hayır oyu veren Bowman'ın e, bazı açıklamaları yirmi beş ihtimalini de sanki masada tutuyor gibi oldu.
Hı hı. Evet,
Bu bir belirsizlik yarattı. En başta söylediğin piyasa belirsizliği de biraz bununla ilgili aslında.
tabii.
Ama genel itibariyle baktığımızda bizim kapanışımıza göre yurt dışı borsalarda e, Asya ve Amerika vadelileri genel olarak hafif pozitif e, sinyaller veriyor diyebiliriz.
Hı hı. Evet. Ee, tabii bu Cuma günü kişisel tüketi, tüketim harcamaları fiyat endeksi açıklanacak Amerika'da. O e, çok etkili olacak diye düşünüyorum bu elli baz puan mı yirmi beş baz puan mı o hikaye.
Hı hı hı. Kasım'a kadar veri odaklılık sürecek. Kasım toplantısına kadar.
Aynen öyle. Bir de F E D konuşmaları tabii ki. Şimdi bizim hı hı,
Ee, iç gündeme istersen bir de bakalım orada ne olmuştu dün?
e, imalat sanayi kapa- kapasite kullanım oranı açıklandı. Eylül'de yüzde yetmiş dört nokta dokuz, e, Mart iki bin yirmi üç Mart'tan bu yana en düşük seviyeye e, gerilemiş.
Hı hı. Bununla ilgili belki şeyden bahsedebiliriz. Aslında son dönemde biraz e, sanayi üretimindeki yavaşlama veya bu kapasite kullanım oranındaki biraz yavaşlama sinyalleri artı bilançolarda nispeten daha böyle e, zorlanan tablolar var.
Hı hı.
İşte ciroda daralma, marjlarda daralma görüyoruz birçok şirketimizde.
Evet.
Bununla beraber biraz daha aslında karamsar bir tablo vardı ama son birkaç günde bu biraz e, değişti.
Hı hı.
Neden? İşte hem yurt dışındaki gevşeme adımları hem yurt içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın e, metinde e, tam faiz indirim sinyali diyemeyiz ama küçük bir revizyon yapmış oldu.
Faiz indirimi. Evet.
E, artı işte bir Kasım'da S and P kredi not revizyonunda bir not arttırma ihtimali gibi sebepler, e, bir de tabii Erdoğan'ın e, yurt dışındaki temasları biraz algıyı pozitife çevirdi diye bahsedebiliriz.
Hı hı. E tabii. E, başka sizin gözünüzü çarpan bir önemli haber var mı yurt içinde?
Ee, aslında dün işte Hazine Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklamaları özellikle önemliydi.
Hı hı.
Onu da hani tekrar vurgulamak isterim. Programa bağlılık, kararlılık mesajı verildi. Bu da destekleyici bir unsur. Ki bugün de Erdoğan'ın yine e, bu akşam Türkiye saatiyle yedide New York'ta Türk basınıyla bir araya gelmesi bekleniyor. Belki hani buradaki mesajlara da bakıyor olacağız.
Hı hı.
E, muhtemelen hani dün esas mesaj verildi diye tahmin ediyorum. Ekonomi yönetimi adına çok farklı mesajlar olmayabilir. Belki siyasi tarafla ilgili karışık böyle, yani hem ekonomi hem siyasetle ilgili e, genel bir resim çizilebilir. E, çok hani yeni bir mesaj e, tahmin etmiyoruz ama e, takip etmekte fayda var yine Erdoğan'ın açıklamalarını.
E, teşekkürler. Şimdi e, şirket haberleri geçecek olursak e, Alfa Solar ve Karel'in e, bilançoları açıklandı. E, Karel
İkisi de enflasyon muhasebesine tabi şirketler diye hatırlatalım.
tabii. Hı hı. Evet. E, Karel çok parlak gelmedi. İkinci çeyrekte iki yüz altmış dokuz nokta beş milyon T L zarar açıkladı. E, aynı dönem, geçen senenin aynı döneminde net kar açıklamıştı. Bu e, bir kötüleşme, bir daralmayı gösteriyor. Hem ciro hem marjda e, daralma, daralma e, gözüküyor. O bugün de e, gelecekte de biraz şey hisse üzerinde baskı oluşturabilir bu sonuçlar.
Evet, kısa vadede dediğin gibi baskı oluşturabilir.
Hı hı.
otuz Eylül Pazartesi günü Karel'in bir e, analiz toplantısı olacak. E, Online'dı yanlış hatırlamıyorsam ama e, burada hani ikinci yarıya dair nasıl sinyaller verilecek?
Hı hı.
Hani bu e, zayıflığı açıklayabilecekler mi? Önemli. E, hani benzer, aynı değil tabii ama dün aklıma geldiği için paylaşayım. Kimpur'un da finansalları biraz zayıf gelmişti.
Hı hı.
Dün onun analiz toplantısına katıldık mesela. E, orada özellikle işte e, yurt içi talebin beklenenden fazla daralmasıyla ihracata biraz daha yöneldiklerinden bahsediyor şirket. E, ihracatta da euro bazlı tabii bir gelir kaydediyorlar ve ilk yarıda Euro'nun yükselişi enflasyonun gerisine kaldığı için olumsuz etkilendiğinden bahsediyor. Bu aslında birçok şirkette buna benzer örnekler var. E, ilk yarıda kur hareketi e, enflasyonun gerisinde kaldığı için e, birçok hani ihracat da yapan şirketimiz biraz burada e, baskı gördü.
Hı hı.
İkinci yarıda kurla enflasyon biraz daha birbirine paralel seyredebilirse eğer e, buradan bir en azından hafif bir iyileşme görülebilir diye bir hikaye var. Onu belirtmek istedim.
Evet. E, teşekkürler. Şimdi Alfa Solar e, daha güzel geldi.
Hı hı.
İkinci çeyrekte geçen senenin aynı dönemine kıyasla e, yüzde yirmi üç artışla, tabii sizin dediğiniz gibi enflasyon muhasebe uygulanmış halinde e, altı yüz kırk bir milyon T L net kar elde etti.
Hı hı hı.
E, Ciro'da kısmen bir e, daralma, yani gerilme mi denir?
Hı hı.
E, azalış <laughs> var.
Azalış var evet.
E, ama marjlarda iyileşme var. E, tabii giderlerin azalmada e, bunu destekliyor diyebiliriz.
Hı hı.
E, ilk çeyrekte zayıf bir seyri vardı hatırlatacak olursak, e, ciro hem de karlılık açısından. E, ama ikinci, evet, e, onu bilmiyorum ama ikinci çeyrekte iyileşme göstermesi olumlu diyebiliriz ki e, grafikte görüldüğü, yani baktığımızda sürekli düşüş trendindeydi bu sene.
Negatif brüt karlılık diye hatırlıyorum. Hı hı.
Ee, belki bugün güzel bir tepki gösterebilir diye düşünüyorum. Onu takip edeceğiz tabii ki.
Evet, burada biraz e, elektrik fiyatlarının düşük seyri üzerine güneş enerjisi santral yatırımlarında biraz yavaşlama e, eğilimi olduğuna dair haberler vardı.
Hı hı.
E, Alfa Solar'ın da ağırlıklı olarak tabii bu alanda olduğu için ilk çeyrekte zayıf finansalları biraz bununla bağdaştırmıştık. İkinci çeyrekte dediğin gibi yine ciro daralmış aslında e, enflasyon muhasebesi düzeltmesiyle beraber ama e, karlılığını e, iyileştirmeyi başarmış.
Hı hı.
Bu dikkat çekici. Daha iyi bir yönetim sergilenmiş gibi gözüküyor ilk çeyreğe nazaran.
Ee, başka e, gen ilaçın bir haber vardı. Onların e, geliştirdiği bir ilaç e, sedef hastalığına karşı ilaç değil aslında.
Evet.
For, siz ne yazdınız? Formüle gibi bir şey.
Evet, formül denebilir.
Aha.
Ee, bir yeni çalışması.
Onun sonuçları açıklandı ve pozitif açıklanmış. Ee, orada bir hareket görebiliriz belki.
Evet, burada aslında hiçbir somut detayı yok. Hani ne zaman bununla ilgili üretim yapar, e, onay alır, işte üretim yapar, ne kadar katkı yaratır falan, buna dair bir şey olmadığı için e, bizim yorumlamamız çok zor ama yine de detaylı bir açıklama yapmış ve hani yurt dışında önemli bir e, sanki kalite anlamında e, bir onay almış gibi bir e, iyileşme sağlamış etkinliğine dair.
Hı hı.
E, bu hafif bir iyimserlik yaratabilir kısa vadede diye düşündüm. Diğer haberlerde benim dikkatimi çeken Alarko'nun bir şirket alımı var.
Hı hı.
E, tarım alanındaki yatırımlarına devam ediyor. E, Afyon'da kırk bin metrekareye yakın bir serası bulunan bir şirketi otuz milyon T L bedelle satın almış. Hatırlarsak şirket geçtiğimiz dönemde tarım alanını yeni yatırım büyüme alanı olarak açıklamıştı. Ee, burada ufak ufak alımlar Türkiye'de yaptığı gibi yurt dışında da Kazakistan'da belli bir takip ettiği e, bir anlaşma işbirliği var.
Hı hı.
Ee, kısa vadede belki çok majör bir etkisi olmaz ama orta uzun vadede bu alan önemli bir onun e, gelir büyümesi alanı olacak gibi gözüküyor.
Tabii. Ee, Başka haberler gözüne çarptı bir şey var mı? Bir sürü şeyler var. Ee, pay geri alımlar var.
Evet, pay geri alımlar arasında O B A biraz dikkat çekiyor.
Obama kaynağı. Hı hı.
Benim o dikkatimi çekti. Biraz rakam büyük. bir nokta beş milyon adet gibi bir pay alımı yapmış.
Evet.
Bu en son patlamadan sonra geri alım programı açıklamıştı. Ee, biraz hisseye destek olmak adına. Ee, işte Kervan Gıda, Verus vesaire o şirketlerde de var ama O B A'mınki dün biraz yüksek miktarda olmasıyla dikkatimi çekti.
Hı hı.
Tüpraş temettü kararı genel kurulda onaylandı haberi var. Yeni bir haber değil, e, o açıdan çok majör bir etki yaratmayacaktır ama kesinleşmiş oldu. Eylül ayında ödemesini gerçekleştirecek. altı nokta üç temettü verimliliği. E, onu belirtmek istedim. E, iyi verimliliğe sahip olan şirketlerimizden biri.
Ee, BIST yüze bakmadık. <laughs> Onu bir bakalım mı hızlıca?
Tabii ki.
Ee, grafik var mı ekranda? Süper. E şimdi dün çok güzel bir gün geçirdik. Bu psikolojik direnç hem de bu Fibo seviyesine denk gelen e, on bin e, seviyesinin üzerinde, çok az üzerinde ama üzerinde kapanış gerçekleştirebildik. E, bu olumlu sinyal, zaten bayağı uzun zaman konuşuyoruz bu on bin seviyesi.
Evet.
Bundan sonra e, bizim hep dediğimiz gibi on bin iki yüzde bir e, direnç olacak. Zaten dün de oraya yaklaştı, sonra biraz geri çekildi ama e, bir olumlu hava var diyebiliriz burada. Hakim.
Ee, şimdi on bin iki yüz ve on bin dört yüz hatta önceki gap seviyesi, oralar birazcık bizi zorlayacak noktalar olabilir gibi gözüküyor.
Evet. Hı hı.
Ee, ama işte yurt dışından bahsettik. Hafif destekleyici bir sabaha başlıyoruz.
Tabii.
Umarız ki en azından on bin iki yüzü aşmaya başarırız.
Evet. Tabii e, en önemlisi şu an bu on binin üzerinde tutulması.
Doğru.
Yani sonraki direnç falan düşünmeden önce buradan geri çekilirse biraz tatsız bir durum olabilir. Ama e, ben olumlu tarafındayım e, açıkçası. Tabii dün de bankaların destek vardı. O güzel oldu. E,
Şeyden bahsettik mi ya? Bu e, Cevdet Yılmaz'ın açıklamaları da dün destekleyiciydi. Bu işte borsada şu aşamada vergi konusu değerlendirilmiyor gibi.
yok onu belirtmedik. Evet.
Tabii tabii o da çok önemliydi aslında.
Tabii.
Ee, bir Çin, iki işte genel gevşeme, parasal gevşeme kararları, bir de bu Cevdet Yalçın'ın açıklamaları etkili olmuştu.
Hı hı.
Kısa vadede bir borsaya vergi konusu gündemde yok sinyali verildi.
Tamam. E, teşekkürler. Bu bu arada Çin hikayesinde dün bakır çok e, yükselmişti. Ha, önerilen hisseleri soruyorlar. Tamam, onu da değeceğiz.
Tam oraya geldik şimdi bence.
Evet. E, çok kısaca merak etmiştim. Petrol fiyatlar dün yükselmişti. Bunlar ya mesela yurt dışında çok büyük korelasyon var. Çok önemli ölçüde.
Hı hı hı.
Ama Türkiye'de çok göremedim. Dün biraz araştırdım onu ama mesela çok en basit
Tabii biz petrol e, üreticisi değil de e, ithal eden bir ülke olduğumuz için bizim daha çok maliyet yanında etkiliyor. Özellikle fiyat yükseliyorsa genel itibariyle e, fiyatın yükselmesi maliyetleri arttıracağı için üretici firmalarımıza biraz olumsuz yansıyabiliyor. Ama şu anda biraz e, onu aşan bir görüntü olduğu için işte S and P beklentisi, Cevdet Yılmaz'ın açıklaması vesaire dün onu birazcık tolere etti gibi oldu.
tabii
Ee, hangi şirketlere daha net yansır? Belki Petkim'den bahsedebiliriz.
onu düşünmüştüm, evet.
Ee, naftadan etilen üretiyor. Nafta fiyatı da petrole bağlı olduğu için maliyetleri üzerinde e, önemli bir etkisi var. E, özellikle petrokimya ürünlerine talep aynı hızla artmazsa nafta, nafta fiyatı yükselirken bu Petkim'in karlılığını hafif daraltıcı etki yaratabilir. E, Petkim'in karlılığıyla da ilgili haftalık olarak takip ediyoruz spread datasını biliyorsun.
Hı hı.
E, genel itibariyle çok düşük seviyelere düştü geçtiğimiz aylarda. Biraz toparlanma çabaları var gibi gözüküyor. E, son önceki dört haftada mesela artış vardı. Son, sonraki iki haftada bir miktar hafif bir geri çekilme gördük. E, dolayısıyla şimdilik e, kalıcı bir iyileşme henüz yok ama bir toparlanma sinyali var Petkim'de mesela.
Tamam. E, teşekkürler. Şimdi e, <laughs> şeyden sonra yayından sonra olur hocam.
Konuşursam ben daha çok konuşacağım da <laughs> teknik önerilere geçelim.
E, Ereğli ile başlayabiliriz. Bugünkü teknik analiz hisse önerilerimiz.
Ee, BIST yüzle çok benzer bir e, grafik var e, şey açısından, yani bu Fibo seviyeleri açısından. Dün önemli bir e, yer.
Fibo'yu seviyorsun diye hepsine Fibo koymak.
Ben seviyorum, çok seviyorum. Yani çalışıyor bence.
Peki.
Bir de sabah dediğim gibi böyle renkli renkli güzel oluyor işte. Ee, şunu geçti diyebiliriz. Bir de e, ne yazdık? elli günlük ortalamanın, üstel ortalamanın üzerinde kapanış gerçekleştirdi. Bu da ki eskiden çalışmış bir ortalama şurada şurada falan filan. O yüzden bu da e, destekleyici diyebiliriz. Umarım şuraya kadar gidebilir en az, yani kısa vadede.
Şuraya dediğimiz seviyede söyleyelim.
Şuraya dediğimiz e, tabii e, elli iki altmış e, hedef fiyat biraz daha yüksek koyduk. Şunun tepesi, yani zirvesi olarak e, elli iki yetmiş beş civarında hedef fiyat koyduk. Tabii ki kısa vadede. E, Karsan'da şöyle bir yükselen e, trendi çizmiştik. Kanal daha doğrusu. Onun dip seviyesinde güzel bir tepki gösterdi. Bu da bir e, dönüş sinyal mi diyebiliriz? O benim gözüme çarptı ve şu da eskiden çalışan bu yirmi bir günlük e, üstel ortalamadan destek alıyor. O yüzden e, bugün önerdik bunun teknik analizi öneri olarak.
Oldukça düzgün çalışmış teknikler gerçekten burada.
Ya bakacağız. Biraz bu risk, o yüzden e, zarar kes seviyesi on yedi kırk olarak koyduk ve bu da e, dünkü dip seviyesi işte. Dip derken ne oluyor? En, düş-, en düşük seviyesi.
Karsan'da temel olarak da şey ekleyebiliriz.
Evet.
Genel itibariyle faiz oranlarının yüksek seyri nedeniyle otomotiv satışlarında yavaşlama var sonuç olarak. Bu aslında çok cazip bir ortam içerisinde değiliz ama bir taraftan da e, bu Çin'den acaba işte elektrikli araçlarla ilgili bir e, teşvik olabilir mi, bir e, işbirliği olabilir mi beklentilerinde dönem dönem hareketlenebiliyor diye hatırlatalım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Önümüzdeki dönemde de faizlerde gevşeme olursa o da ilave yansıyabilir pozitif olarak.
İnşallah. Ee, şimdi Turkcell de biraz e, risk diyebiliriz. Yani hem Karsan hem Turkcell için buradan aslında ters tepki de gösterebilir. O yüzden zarar kes seviyeleri belirtiyoruz.
Hı hı.
Ama e, bu düşen trendi kırması e, olumlu diyebiliriz. Burada yatay trend var. Buradan da destek aldı. Bu da güzel. Bir de burada da yatay. Yani çeşitli e, desteklerden dönebilir diye düşünüyorum eğer kar satışlar gelebilirse. Son günlerde iyi gitti. Telekom da galiba bayağı iyi gitti.
Evet.
E, şu biraz e, riskli olabilir dediğimde elli günlük üstel ortalama üzerinde hem üzerinde, yani hemen üzerinde kalıyor. O yüzden tabii ki dediğimiz gibi zarar kes önemli. Bir de yanlış hatırlamıyorsam hangi iki yüz müydü? Bir tane çok güzel çalışan yok. yüz de o zaman. <laughs> Pardon.
Hepsini deneyelim.
Hepsini deneyin. Heh, işte.
Hmm, evet.
Bunun üzerinde tutulması evet.
Kalemle çizilmiş gibi.
Evet. Ee, güzel bir sinyal olarak ortaya koyduk. Ee, çok zaman kalmadı. Biz çok konuştuk galiba. Şeylere bakalım mı hızlıca? Yatırım soruları.
Seçmece oradan.
Ee, şişeyle başlayabiliriz.
Bence de şişe denebilir.
Şişe haftanın başında araştırma grubumuz e, önermiştik. O gün biraz e, üzdü bizi. <laughs> Ama dün toparlandı, iyi oldu. Ee,
Şişede temel olarak söyleyebileceğimiz işte geçtiğimiz yılların aslında en gözde şirketlerimizden biri. Hem kurumsal yönetim hem farklı coğrafyalar, farklı sektörlerde faaliyet göstermesi yatırımlarıyla öne çıkan bir şirket. Ama hızlı bir güçlü talebin ardından yavaşlayan, Avrupa'da yavaşlayan talep bütün segmentlerde, karlılıklarda ve hacimde geçtiğimiz çeyreklerde biraz yavaşlama yarattı.
evet.
Son çeyrek detaylarına baktığımızda hacimsel veriler biraz daha görüntü iyi ama fiyatlama hala biraz zayıf etki yaratmış. Önümüzdeki dönemde özellikle Avrupa tarafında toparlanma olursa faiz indirimleri sonrasında fayda sağlayacak şirketler içinde.
E, maalesef bu Avrupa'daki toparlanma yani gözükmüyor aslında. Bir, bir rapor okumuştum ben dün ikinci çeyrek.
Tabii yani zayıf durumda faiz indirimlerinden sonra diyoruz. Hani talepte canlanma olursa hani o beklentiyle alınabilecek hisselerden biri.
E tabii olursa. Aynen.
Ama tabii daha henüz önümüzde taşlı yollar var diye hep söylüyoruz.
Evet. Ama aslında çok u- yani ucuz demek istemiyorum ama düşük bir yerden buradan ya bu fiyatı hak ediyor mu onu şey değerleme yapmamız lazım tabii ki ama bilmiyorum. Teknik güzel duruyor ama <laughs> güzel bir yerden dönmüş. Onu beğendim ben.
Yanlış hatırlamıyorsam yüksek upside olan e, hisselerden diye de e, geçenlerde bir listede görmüştüm aslında.
Hı.
Ama işte bir şeye ihtiyacı vardı. E, belki kataliste ihtiyacı vardı. Bu E C B faiz indirimi biraz şu son harekette etkili olmuş olabilir diye tahmin ediyorum.
Olabilir. Tabii. Ee, şunu belirteyim. Bu kırk dört seviyesinde çok sağlam bir direnç var. Önceden destek olarak çalışmış. Burada Fibo'da geliyor. Ee, onu dikkatli takip edin. Pozisyon varsa ya da alacaksanız. Şimdi ne vardı?
E,
Kars'ını önerdik. Ee, halk E B B olur.
E B B'ye bakalım mı?
Ee, neydi bunun kodu, böyle miydi?
Hı hı, aynen öyle.
Evet.
Geçenlerde Süven raporu çıkartmıştık. Birazcık benzer sektör diye belki bahsedebiliriz.
Hı hı.
E-Bebek de düzenli işte mağaza rakamlarını vesaire şeffaf bir şekilde açıklayan bir şirket. E, tekstil tarafı aslında çok çok parlak bir görüntü yoktu son dönemde ama e, e-Bebek'in hani marka değeri veya işte e, çocuk giyimin biraz daha nispeten e, güçlü talep <laughs> alabilmesi diyeyim. E, kendimden biliyorum.
<laughs>
E, iyi alışveriş yaptırıyor bebek.
Evet.
E,
<laughs> Evet dedim de ben bilmiyorum da.
e,
Ee, ama başka çok bebek kıyafet mağazaları, e, kıyafet değil, e, malzeme satanları çok görmüyorum açıkçası. Her yerde e-bebek görüyorum.
tabii daha konvansiyonel dediğimiz daha şeyler var aslında. Ee, geleneksel mağazacılıkta daha çok yaygın.
Evet.
E-Bebek onun daha kurumsal formu oluşmuş oldu Türkiye'de.
Aynen. E Şimdi bu e, teknik tarafından bakacak olursak bu kırk dört elli diyebiliriz. kırk dörtte elli burada biraz zorlanma var çünkü e, hem bu boşluğun e, ne denir üst kısım direnç olarak çalışıyor hem yatay trendine denk geliyor. Zaten son günlerde gördük. Ama e, dün yirmi bir yanlış görmüyorsam evet yirmi bir günlük ortalamadan güzel bir destek aldı. E, bu biraz daha yaklaşırsa bu direnci de kırı, kırabilir diye düşünüyorum. Yani özellikle bütün endekste toparlanma, toparlanma değil de yükseliş havası devam ederse, sürdürürse o zaman e, bebek de bu direnci kırabilir diye düşünüyorum.
Şişede de kırk dörtten bahsetmedik mi?
Şişe kırk, evet kırk dört müydü?
Sihirli numara bugün kırk dört.
Aynen öyle. Bizde kırk dört aslında kötü bir numara <laughs> Japonya'da.
Gerçekten aa, hiç duymamıştım.
Evet. Evet. Yani Amerika'da on üç kötü falan diyor ya, bizde dört kötü.
Enteresan.
O yüzden kırk dört, saat dört falan hepsi kötü.
Enteresan. Son bir hisse sıkıştırır mıyız?
<laughs> Sıkıştıralım bir tane.
Halkbank bence.
Halkbank. Aa, dur. Evet böyle.
Hmm, kafeinde haber mi varmış? Ben de o habere bakayım o sırada. Sen Halkbank'a bak, ben de kafeine bakayım Mako.
Sabah güzel bir haber vardı.
Ne dersin?
Olur. Ee, bankalar genelde güzel bir seyri var. Ee, bugün önersek mi falan düşünüyorduk ama çok gittiği için belki bir günlük kar satış gelebilir falan düşünmüştük ama genel olarak çok güzel bir seyri var. Halkbank için şunu söyleyebiliriz. Ha, ki faiz indirim e, söz konusu olduğu için, yani gündeme gelmeye başladığı için bu da tabii bankaları e, destekliyor temel olarak. Bu arada bir yatay trendi var. Bunu aşmakta zorlanıyor gibi duruyor. Dünkü mum da çok güzel değil çünkü yani yükselişle kapandı ama bu e, Türkçesini unuttum. Neyse bu gör- görüntü çok parlak değil. Şöyle ya bu tip rallilerde on günlüğü takip ediyoruz.
Ve bu da çok yakın bir yerde değil galiba. Evet, ya en kötü bence buraya geri gelebilir ama hemen destek alabilir. Yani pozisyon varsa ki e, açık söyleyeyim, bende bankalar var. Ben tutarım. E, yani günlük işlem olarak bugün biraz şey olabilir, kar satış gelebilir dediğim gibi ama genelde bankalar iyi diye biliyorum.
Evet, bankalar tarafında kısa vadede hala pozitif taraftayız.
Hı hı.
Neden? Evet, karlılıkla ilgili ikinci çeyrek biraz zayıf bir dönemdi ama ikinci yarıda daha iyi bir görüntü var, daha iyi beklentiler var.
Evet. Evet.
Faiz indiriminin etkisiyle ellerinde bulundurdukları tahvil bono pozisyonlarından gelir yazma potansiyelleri, beklentileri var. E, takipteki kredilerle ilgili bir artış olacak mı endişemiz var. E, belki hani burada karşılık oranları bir miktar, karşılık e, giderleri bir miktar artabilir. Ama özellikle hem swap maliyetlerindeki azalış hem de net faiz marjındaki olası beklenen iyileşme bunu e, kompanse eder diye düşünüyoruz.
Hı hı.
E, tabii ki kamular ve özelleri biraz ayırmak lazım. Ee, özellerde e, biraz daha öz kaynak karlılıkları güçlü gitmekteydi ve buradan e, daha rahat bir görüntü vardı, daha rahat önerdiğimiz. Kamularda da bir miktar orada toparlanmalar aslında e, görülüyor gibi. E, o yüzden kamulara da nispeten piyasa bu aralar daha sıcak bakıyor diye söyleyebiliriz.
Evet. Teşekkürler. Bu arada bu düşen trendin üzerinde kapanış yapmıştın. Bu aslında güzel bir şey. Bakalım bu on yedi altmış beş civarında burada bir direnç var. Onu aşabilirse o zaman e, daha hızlı bir şekilde yükselebilir diye düşünüyorum. Kafein haberi buldunuz mu hocam?
Ya kapta bulamadım ama Twitter'da gördüm bir sanki bir anlaşma Libya Merkez Bankası herhalde bundan bahsediliyor. Ee, tam teyit edemedim ama e, şey gibi yeni bir sözleşme almış gibi gözüküyor. Ee, kısa vade tabii ki e, bu olumlu etkileyebilir.
Tamam.
Tabii büyüklüğü ve işte normal e, cirosuyla da kıyaslamak lazım ama e, yurt dışı kaynaklı bir iş almış gibi gözüküyor.
O zaman hayırlısı olsun.
Aynen.
<laughs> E, üç dakika sonra piyasa açılacak. Kapatalım mı <laughs> burada?
Lütfen.
<laughs> Evet.
<laughs> Herkese iyi seanslar diliyoruz.
İyi seanslar.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.